Bugün yine muhtat olduğu üzere yeni bir gerici hakkında suç duyurusunda bulunacağız. Diyanet İşleri Başkan Yardımcısı Burhan İşliyen, Hacı Bayram Veli Camisi'nde yaptığı bir konuşma yine Diyanet T V'de yayınlanıyor. Burhan İşliyen isimli zat bu konuşmasında salona bir giriyorum, hanım kardeşlerimiz bana kızmasınlar, sanki giyecek elbise yok, perişan, niye böylesiniz? Allah camiye girerken örtün, düğün salonuna giderken açıl diye emir mi verdi? Babalar, abiler, kocalar, bu konuda eşlerinize, kızlarınıza telkinde bulunmanız, nasihat etmeniz, yönlendirmeniz gerekmiyor mu? Örtüleri açmış, sınırları ihlal etmiş, haramları işlemeye başlamış bir Müslüman bunu yapamaz. Hayat tarzımız kitaba uygun olmalı. Düğünlerimiz, eğlencelerimiz kitaba uygun olmalı diyerek bu defa da kadınlara hedef almaya başladılar. Şimdi dikkat ediyorsunuz, son zamanlarda A K P iktidarının yarattığı bu iklimde, gerici iklimde gericiler tek tek baş kaldırmaya ve konuşmaya başladılar. Daha önce geçen en son suç duyurusunda bulunduğumuz Ebubekir Sifiloğlu isimli şahıs da namaz kılmayan dövülür, uyarılır, öldürülür gerekirse gibi kelamlar etmiş ve bu basına yansımıştı. Şimdi Diyanet İşleri Başkan Yardımcısı makamını işgal eden bu zat, Burhan İşliyen isimli zat, hem bir kamu görevlisi, aynı zamanda bir kamuya ait olan bir yerde, yani bir camide bu konuşma yapıyor ve yine kamuya ait, kamu imkanlarıyla kurulmuş bir televizyonda bunu söyleme cesaretini bulabiliyor. Bu tamamen A K P iktidarının yarattığı iklimle alakalı. Seçime doğru giderken, Türkiye bugün seçim satına girmişken ortalığı germek, tarafları, kişileri, toplumun belli kesimlerini birbirine düşmanlaştırmak için, kargaşa çıkarmak için ellerinden geleni yapıyorlar. Bu konuda yine suç duyurusunda bulunacağız. Şunu biliyoruz, resen kendiliğinden harekete geçmesi gereken Cumhuriyet Savcıları maalesef ki yine bu iklimin etkisiyle bırakın resen harekete geçmeyi, suç duyurularımız karşısında bile harekete geçmemekte ısrar ediyorlar. Ancak biz bu hususta ısrar edeceğiz, bunu tarihe not düşeceğiz ve günü geldiğinde hem bu suçu işleyenleri, hem bu suça sahip çıkanları, hem bu gericilere arka çıkanları, bu iklimi yaratanları ve bu işe sessiz kalan yargı mensupları hakkında gerekli işlemlerin yapılacağına inanıyoruz.